Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Akhisar'dayız. Görmüş olduğunuz bahçe Red Perfect kayısı bahçesi olarak kurulmuş. Şu görmüş olduğunuz boyalı ağaçlar, bunlar Red Perfect. Bakın şu boyalı. Bunlar Red Perfect. Bu bahçenin içinde şu anda dört çeşit kayısı var. altı yüz tane ağaç var bu arazide. Ee, altı yüz ağacın içerisinde bir yetmiş seksen kadar perfect var hepsi. Diğerleri dört çeşit farklı farklı kayısılar. Arkadaşımız bunları ucuz diye almış, bir yerlerden dikmiş. Bakın bu görmüş olduklarınız boyalılar. Bunlar perfect. Şunlar perfect. Bakın bunlar değişik çeşitler. dört çeşit farklı farklı kayısı var bu arazinin içerisinde şu an. Bakın bu gördüğünüz farklı çeşitler komple sökülecek şimdi. Bak şu boşluklardakiler komple, bunların hepsi yabancı çeşit, farklı çeşit. Siz de e, ucuz diye fidan almayın. Araştırmadan fidan almayın. Fidancınızı iyi analiz edin. Sonrasında fidan alın. Yani ucuzdan pahalı hiçbir şey yoktur. Şu anda bu bahçenin fidanları üç yaşında. Bu fidanlar sökülüp tekrar yerine dikildikten sonra bir üç yıl daha geçer. Bu adam burada altı yılını kaybetmiş oluyor. Bu durumu yaşamayın. Fidancınızı iyi analiz edin. Bakın burası da aynı bu arkadaşın bahçesi. Bu fidanları da biz verdik. Gene burası Red Perfect kayısı. Bunlar şu anda bir yaşında. Bu sene bunlar meyve göstermeye başlar. Bir tane değişik çeşit bulamazsınız. Bu arkadaşımız bizi buldu ama biraz geç kaldı. Maalesef başı yanmış. Ee, fidan alacak olduğunuz fidancıdan fidanın faturasını, sertifikasını isteyin. Ee, sözleşmenizi yapın. Sözleşmesiz fidan almayın. Şu anda bunların dip anaçları Mayra Bolonca yirmi dokuz dediğimiz anaç. Bizim sözleşmemizde bu anaçların isimleri dahi yazmaktadır. Herkese iyi günler.